Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben böyle hırkamı geçirdim üstüme. İnanılmaz bir soğuk var. Yağmur bekleniyordu ama henüz başlamadı arkadaşlar. İnşallah yağar da biraz toprak da suya kavuşur diye düşünüyorum. Saat bu arada 8.30, 7.30'da uyandım ben. Yine uyuyamadım her zamanki gibi. Niye derseniz sağ kolumun üstüne yatmışım. Şiddetli bir ağrıyla uyandım. Neyse kalktım. Hemen bir kahve yaptım. Akın'ı uyandırdım. Birlikte Türk kahvemizi içtik. Az önce de onu işe uğurladım. Badüs'e henüz uyuyor. Uyandığı zaman artık kahvaltımızı falan yapacağız. Günümüze bakacağız bakalım. Sizler neler yaptınız bakalım, nasılsınız görüşmeyeli. Bu arada yeni abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli ve değerli. Öyle bugün yine temizliğe adadım kendimi. Yarın okul var biliyorsunuz. 3 gündür Bade'nin okulu yoktu. Yine yorucu ve monoton bir hayata geri dönüyorum dermişim. Gerçi her günüm öyle geçiyor. Ne yapacağım bugün? Çamaşırlarım vardı katlanacak. Onları katlayıp dolabıma yerleştirdim. Birkaç parça ütüm var ama ben ütüyü genelde geceleri yapmayı tercih ediyorum serinlikte arkadaşlar. Gece yapıyorum. Ondan sonra gönül rahatlığıyla uyuyorum. Tuvalet banyolarım beni bekliyor. Birazdan onları halledeceğim. O arada çay suyumu koyacağım, demlensin. Kahvaltıya ön hazırlık yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra günlük rutin işlere devam bakalım. Yemeğim var. Azıcık kızartmam vardı biliyorsunuz. Taze fasulyem var. Yanına bu akşam pilav yaparım diye düşündüm ama ekstra başka bir şey isterse Akın onu yapacağım arkadaşlar. Öyle bakalım. O zaman bana ne diyoruz? Kolay gelsin. Evet, yağmur geldi arkadaşlar. Mis gibi toprak kokuyor dışarıda. Bakar mısınız nar ağacım? Narlar oluyor. İnşallah afiyetle yiyeceğiz olduğu zaman.
Evet, çayım oldu arkadaşlar. Şimdi bir bardak çay içeceğim afiyetle. Yağmura karşı neye gider şimdi, değil mi çay? Evet, burada yerlerine yerleşmesini bekleyen bulaşıklarım var arkadaşlar. Şimdi onları bir bir yerlerine yerleştireceğim. Şöyle açalım bakalım. Nereden çıkıyor bu kadar bulaşık demeyin arkadaşlar. Bir içtiğimiz bardağı bir daha kullanmazsak bu hale geliyor maalesef. Bade su uyandı. Çayımı ısıtıyorum şimdi. Birazdan kahvaltısını yapacak. Ben uyurken karnımı doyurdum. Bir dünya bulaşık. Sabahtan halledeyim ki öğlene kalmasın bu. Şimdi buraları yapalım. Şuraya bakın, bir dünya beni bekliyor. Bunlar hemen yerleştireyim bakayım.
Evet, şimdi bir çay molası arkadaşlar. Badesi uyandı ama kahvaltısını yapmadı henüz. Daha karnı acıkmamış, öyle dedi. Ben de o arada bir çay içeyim dedim. Bu arada yağmur çiseledi. Dışarıda hava serin. Ama öyle zannettiğimiz kadar çok yağmadı arkadaşlar. Günün ilerleyen saatlerinde tabii ne bekliyor bizi bilemeyiz. Birazcık dinleneyim istedim. Az önce gördüğünüz mutfağı toparladım. Bulaşık makinemi boşalttım. Kirli bulaşıklarımı tekrardan yerlerine yerleştirdim. Tezgahı cifledim, çamaşır suladım derken vakit bu vakit oldu. Çok erken uyandım ya. Şöyle bir uyku bastırdı. Kahve de içtiğim için çok fazla şey yapmadım hani. Tekrardan bir kahve yapmadım. Tabii günün ilerleyen saatlerinde illaki yaparım. Kahvesiz duramıyorum çünkü biliyorsunuz. Az önce şu arkamda görmüş olduğunuz dolapta kahve fincanlarıma rastladım. Daha hiç kullanmadığım fincanlarım var orada. Bugün onlardan bir tanesiyle kahve içeceğim. Hem size de göstermiş olurum. Koleksiyon mübarek, her yer kahve fincanı. Bu arada yarın biliyorsunuz tahlil sonucumu almaya gideceğim. Sanırım Bade suyu okula bıraktıktan sonra gider gelirim diye düşünüyorum. Çünkü sabahtan gidemem, Bade uyuyor saatte. Annemi de hiç buralara yoramam. Kadın zaten yoruluyor bütün gün. Bakalım Allah hayırlara çıkarsın. Umarım tahlil sonuçlarım güzel çıkar. İnşallah beni üzecek bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Dua edin arkadaşlar bana. Şu birkaç gündür iyiyim. Sanki böyle var ya, kan verdikten sonra biraz daha kendime geldim gibi oldu. Ne bileyim, ya da psikolojik bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Aklım şimdi tahlilde. Ne olacak, ne gidecek, ne çıkacak. Merakla bekliyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi şu çayımı içeyim. Ondan sonra artık Bade suyu kaldırayım. Saat geçiyor, bir kahvaltısını yapsın. Sonra hemen salona girişeceğim. Bir süpürüp silip tozunu alırım yine. Dolabıma çamaşırlarımı yerleştirdim. Kurumuşlar. Katladım, dürdüm. Öyle. Ben de durumlar böyle. Hadi bakalım. O zaman bana kolay gelsin.
Mutfağın yerini sildim arkadaşlar. Silmişken şu sandalyeleri de bir üstten alayım dedim. Çok azıcık cif koydum arkadaşlar. Krem rengi olduğu için başka türlü çıkmıyor. Şimdi bunları bir güzel cifle siliyorum. Bir de durulayacağım arkadaşlar. Bezimi yıkayıp tahta yerlerini falan sileceğim. Çok toz oluyorlar şu araları falan.
Anne ne yapıyorsun?
Buraları siliyorum anneciğim. Ellerinden elleme. Ama yerleri ıslaktı. Niye bastın aşkım?
Anne köpük çıktı.
Evet. Babanın üzüm suyu yapıyor ya. Onu sıcak yere koydu o yüzden. Dur anneciğim. Geçeyim ben o tarafa. Geç sen içeriye anneciğim hadi.
Geç.
Bir su daha sileceğiz şimdi buraları.
Bana ucunu versene.
Ha?
Ya da doldurma kira versene bana, doldurma.
Dondurma külahını ne yapacaksın kız?
Yiyeceğim.
Çek anneciğim elini. Ama benim ellerim ıslak. İçinden al bir tane. Dökmeden. Tamam mı? Sonra bana geri ver.
İçeride mi alayım?
Ha, hayır, bu orada al, sonra ver bana. Oraya koy masanın üstüne. Dökmeden ben alırım. Aldın mı?
Alamıyorum.
Ha?
Alamıyorum.
Şimdi şöyle bir güzel duruluyorum arkadaşlar.
Aldım anne.
Tamam anneciğim, koy oraya.
Yeni yerine geleceğim.
Ama buraları dökersin bak şimdi. İçeride ya, orayı daha süpürmedim ben. Bak buraları sildim süpürdüm ben. Hadi geç içeride ye anneciğim.
Tamam.
Aferin benim kızıma. Söz dinliyor benim kızım ya. Ablaları, abileri, benim kızım söz dinliyor.
Şimdi diğerini de sileyim. Ay, yoruldum ama ya. Vallahi yoruldum. Sabahtan beri. Şimdi yatak odasına gireceğim buradan çıkınca arkadaşlar. Orayı da bir güzel silip süpürürüm. Ondan sonra tozlarını alırım. Orası da aradan çıkmış olur Allah'ın izniyle. Şu pazartesi gününe güzel başlayayım istiyorum. Yarına iş bırakmak istemiyorum. Çünkü yine fazla evde duramayacağım yarın arkadaşlar. İşte Badesu'nun okuluna git gel, sağlık ocağına git gel biliyorsunuz. Yorulacağım yani. Bizim günümüzün çoğunluğu bu mutfakta ve salonda geçtiği için arkadaşlar çok pisleniyor buraları. Aşırı pisleniyor yani. O yüzden her gün silip süpürmek ve toz almak gerekiyor. Ne yapalım? Sağlık olsun da hepsinin üstesinden geliriz. En önemlisi benim sağlıklı olmam tabii ki arkadaşlar. Çünkü sağlığım olmadığı zaman bir hafta, 10 gün yattığım günleri biliyorum. Böyle hiçbir şey yapmadan. Allah o günleri saklasın benden yani. Gerçekten çok zor günler geçirdim. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin. Sağlık elden gitti mi hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yarın da bakalım eksiklerim var. Aslında markete de gitmem gerekiyor. İşte Badesu'nun kahvaltıda yediği şeyler azaldı. İşte çoka kremi bitti. Peynir alacağım. Zeytin almam lazım. Yumurta almam lazım. En önemlisi. Öyle arkadaşlar. Sandalyelerimiz de şöyle kurusunlar.
Yedim.
Yedin mi?
Bitirdim.
Afiyet olsun anneciğim. <laughs> El salla hadi. <laughs> Minnoş kızım benim.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Onlar da seni çok seviyorlar. Hadi görüşürüz de bakalım.
Bay bay.
Kolay gelsin hepinize de. Evet, şimdi yatak odasına geldim arkadaşlar. Diğer slipim bitmişti. Yenisini açacağım şimdi. Bir güzel silmem lazım buraları.
Beni de göster. Beni de göster.
Gösteriyorum seni de. Görüyorlar. Ama bak elindekiyle yatak odasına girme. Günah. Buralara dökülür. Bak da az önce süpürdüm, sildim anneciğim. Hadi içeride. Salonda ye hadi aşkım. Oh, ömrümü yedin Bade Su, ömrümü yedin.
Olsun, yine süpürür annem değil mi? Hadi afiyet olsun. Külah delisi çok seviyor kuru kuru külah yemeği. Neyse bakalım, bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Burayı da bir güzel sileyim ben. Artık ondan sonra kapanış yapacağım. Çünkü dinlenmem gerekiyor. Sabah 7'den 7.30'dan beri ayaktayım arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman bana son kez kolay gelsin.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Aşırı tozlanıyor buraları. Aşırı. Camlar, kapılar, pencereler açık tabi. Tabi tozlanır. Şunlar zaten ayrıca toz yapıyor buraları. Şurayı sözde azaltacaktım ben. Neyse, evin girişinde benim bir tane dolabım var, böyle kozmetik eşyalarımı koydum.
Ben sana yardım edeyim.
Anneciğim ben alırım, sen bırak anneciğim.
Hayır, ben sana yardım edeyim.
Tamam, yardım ediyorsun, teşekkür ederim de daha fazla karıştırma buraları. O kozmetik dolabıma koymayı düşünüyorum çoğunluğunu, kullanmadıklarımı. Burayı bir azaltmam lazım. Oraya çıkmıyorsun sakın ha. Bak bana rahat çekim yaptırmıyorsun ama şöyle durur musun anneciğim? Hayır, oraya çıkılmaz. Ben geçen oraya çıktığımda düşmüştüm. Yapma.
Hayır, o bana göre.
Hayır, sana göre değil anneciğim. Üstüne çıkma öyle. Düşersin. Ondan sonra canın yanar değil mi? İnecek anneciğim oradan. Heh, öyle oturabilirsin. Aferin sana. Bir de bade soğanıma laf yetiştir. Bir de bade soğanıma laf yetiştir. Şimdi şu spreyi kullanıyoruz. Şunlar. Özellikle şu. Şunlar şurada bir dursun bakalım. Bade sunun kolonyaları.
Ben de geliyorum.
Hayır anneciğim, onu almayacağım.
Aa.
Ver tamam.
Şuna.
Onu değil. Şunu alacağız.
Bir de şunu alacağız.
Anneciğim ben zaten bunları kaldıracağım buradan çoğunu. Burada çok yer kaplıyor bunlar.
O zaman bunu kaldırma. O benim sevdim.
Bak buna yer yok. Şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapalım. Şunu da arkaya alalım. Evet, yer bulduk.
Ay, ben bunu çok seviyorum. Benim her şeyim Dalin.
Evet anneciğim, her şeyin Dalin'sin.
Şampuanım da Dalin.
Evet. Arada bulamadığımız zaman Unibaby alıyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Ama babam marketinde var.
Evet, babanın marketinde var anneciğim.
Şunu
Şu yatak başucumu da aldım almışken arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğim.
Tuz lambası arkadaşlar. Bade suya misafirlerimizin getirdiği tuz lambası. Geceleri yakıyoruz bunu. Değil mi Bade Su?
Bakın benim neyim var.
Nefesimizi açıyor, astıma, öksürüğe, her şeye iyi geliyor. Bak suyunu burada bırakmışsın anneciğim.
Bir şey olmaz.
Tertemiz, buraları da sildim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, benim neyim var.
Mis gibi oldu.
Bunu da göster.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.